Arkadaşlar bugün sizlere güzel ensede topuz nasıl yapılır onu göstereceğiz. İlk önce saçımıza geçelim. Saçımızı anlatalım. Saçımıza düz fön çektik. İnce ince tostlarımızı yaptık. Şöyle kulak hizasından, alnın çene hizasından ayrımını yaptım. Aynı şekilde de burada yaptım. Orta kısmında at kuyruğumu yaptım. Şimdi bu kısmına ben birazcık kabarmasını istiyorum. Burayı birazcık kabartıp çizikleri atacağım. Ona göre güzel bir şeyler yapacağız. Evet, izlemeye devam edelim. Sadece hafif dip kısımlarına krepemizi atıyoruz, bırakıyorum. Hafif atıyorum, bırakıyorum. Attım, bıraktım. Şu kısımları ayıralım. Şimdi buraya spreyimizi hafif şöyle bir sıkalım elektriklenmeyi alması için. Sonra güzelce tekrardan tarıyoruz arkadaşlar. Şimdi burası için benim şöyle örgü lastiklerim var.
Ben gidiyorum çünkü. Bekle bekle dur. Nereye gidiyorsun? Çünkü çocuklar annemde durmazlar.
Evet, böyle 4 tane lastiğimle küçük örgü lastiklerinden 2 tane uç kısımlarına takıyoruz arkadaşlar. Yaptıktan sonra arkadaşlar burayı böyle yapıyorum. Şöyle hapsediyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bakın böyle tarıyorum güzelce.
Yok zaten. Ama
Buradan alttan koyuyorum. Direkt öbür karşı çaprazından getiriyorum. Sonra tarıyorum. Burada hafif çizimi atıyorum.
Aynı şekilde çekiyorum. Aynı şekilde çekiyorum. Aynı şekilde çekiyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Islak spreyimizle sıkıyoruz. Yolumuzu belirliyoruz. Sıkıyoruz. Sakince. Sonra gazlı spreyimizle dondurma işlemini yapıyoruz.
Ben söyledim buradayım diye de. Bakayım belki gelmişlerdir.
Evet arkadaşlar, burada da tekrardan
Ben onlara dedim Yeliz orada. Daha doğrusu Mira'yı gönderdim onların yanına demiştim de.
kitleme sistemi yapacağız. Kitleme sistemi nasıl yapacağız? İki lastiğimizi gene aynı şekilde yapıyoruz. Sekin bir tarafına uzun, bir tarafına küçük takıyoruz. Başımızı öne doğru eğ. Saçımızı böyle tuttuk. Tam alt kısmından yine taktık. Geri getirdik. Buradan geri sakladık. Bunu niye gösterdim? Şimdi bak, örgülü lastikle kalın lastik arasındaki farkını görün diye. Bu olmayacak. Bunu ne yapacaksınız arkadaşlar? Daha da sıkı olmasını göstereceğim ki aradaki fark direkt kitleme olsun diye. Bunu da aynı şekilde gene 3-5 tane gene örgü lastiğimizi alıyorum. Bakın örgü lastiğinin faydaları burada. Yani lastiği böyle küçük küçük katlamanıza gerek kalmıyor. Böyle yapıyoruz. Sıkılaştı, tamam. Bunu buradan aldık. Bunu buradan aldık. Aynı şekilde tuttum. Saçımızı tam ense kısmından sapladık karşı tarafa. Buradan aldım.
Hele Feryat'ı arasana neredeler?
Getirdim
Ben çıktım onlardan önce Merve beni görmesin diye söyle ki o sizin kuaför var ya gidiyorsunuz.
karşı tarafına.
Oradalar, seni bekliyor.
Sonra buradan arkadaşlar hazırladığımız süngerimizi, topuz süngerimizi zeminimizin alt kısmına şöyle yerleştiriyoruz.
Meydana gideceğim. Mermer alıp ben önden çıktım. Yeliz de bana diyor sen onu ara.
Tabi bu arada çiziklerimiz gene ufak bir deforme olacaktır. Onları da tekrardan düzelteceğiz. Buradan Büyük tokalarla. Evet, öbür tarafa da geçiyoruz. Şöyle. Bakın tuttum. Hop getirdim. Bakın tutuyorum. Hop. Karşı tarafa şey yapayım. Hiç tokanın ağzını açmıyorum bakın. Tuttum. Ense saçtan itibaren. Tutuyorum buradan da aynı şekilde. En son bir tane yukarıdan böyle kitleme yapıyorum. Bir tane de bu taraftan. Sonra arkadaşlar saçımızı aldık. Tabii üsttekilerimiz bozuldu. Onları hemen geri düzelteceğiz. O yüzden ilk başta hemen ne yapıyoruz? Hemen iyicene kurumadan firkete yardımıyla. Tabii bunu size video çektiğim için üstten başladım. Normalde ilk bu alt kısmı yapıyoruz arkadaşlar. Burayı. Ondan sonra üste geçiyoruz. O yüzden size üstten gösterdim. Aşağı doğru kademeli kademeli ineceğiz. Tabii yardımcınız varsa saçınızı tutaraktan daha iyi sonuçlara elde edebilirsiniz. Tekrar buraya spreyimizi sıkalım. Evet. Şimdi burayı da arkadaşlar böyle yayıyoruz. Hafif aşağı doğru eğdiriyoruz müşterimize. Bu iki uç kısımlarını şöyle iyicene yaydıktan sonra şuradan gizli bir firkete yardımı ile tam uç kısımlarını atıyoruz ki o uçlardaki boşluklarımız geri gelmesin diye.
Yani şurayı kilitlemiş olduk. Evet. Şimdi müşterimize soralım. Burayı çizik atalım mı yoksa düz mü olsun?
Düz olsun.
Düz mü? Tamam. İyicene başını aşağı doğru eğdiriyoruz müşterimizin. Sonra başını eğdikten sonra aynı şekilde böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Spreyliyoruz. Sonra saçımızı hazneliyoruz. Pürüzsüz bir şekilde yapıyoruz. Burada 3-4 tane seçenek var arkadaşlar. Bu ister böyle yapıp at kuyruğu yapıp koyabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde ortadan ikiye ayırıp çapraz bir şekilde tutup hangisi sizin kolayınıza geliyorsa arkadaşlar buradan böyle yapabilirsiniz. Burayı da aynı şekilde böyle getirip yapabilirsiniz. Net bir şekilde size göstereceğim. Ben tabi bunu üstlerde olmasın. Ben bunu şimdi altlara koyacağım. Onun için ne yapacağız? Bir tane lastik, iki tane toka. Buradaki şeyi göreceksiniz. Lastik iki ucunda da küçük tokamız var. Evet, aldık. Hepsini şöyle temizledik. Pürüzsüz bir şekilde getirdik. Hepsini. Birinci lastiğimi direkt alttan yukarı doğru saplıyorum. Buradaki gibi at kuyruğu yapıyorum. At kuyruğu yapıyorum. Kalan tokamı geri içine
Hı. Kuafördeyim.
geçiriyorum. Sonra spreyimizi sıkıyoruz.
Tamam. Hadi bay bay. Tamam babacığım.
Sağdan soldan ufak tüylerimizi. Evet. Bunu da arkadaşlar alttaki süngerimizin şöyle tutalım. Süngerimizin ortası boş. İçine doğru burayı saklayacağız. Büyük toka yardımıyla hemen alttan tekrardan yukarı doğru alıyoruz. Kalan saçımızı tekrardan yapıp uç kısmından arkadaşlar böyle yapıyoruz. Tekrardan alttan yapıyoruz. Hatta daha sağlıklı olsun diye bir tane de firketimizi kırıyorum. En alttan şöyle yaptık. Yaptıktan sonra arkadaşlar topuzumuzu tekrardan düzenliyoruz.
Evet, buraya kadar nasıl giriyor? Yorumlarda belli edersiniz. İsterseniz buraya arkadaşlar gene aynı şekilde çiziyi devam edebilirsiniz. Müşterimiz istemedi. İsterse siz oradan o şekilde devam edebilirsiniz. Tamam, kaldır şimdi başını. Şimdi buradaki ayırdığımız saçlara geldik. <laughs> Çünkü niye ben buraya çizik attım? Müşterimiz önde çizik istediği için burayı da aynı şekilde yapmış oldum. Şimdi bakın, göstereyim. Nereden ayırmışım? Tam kaşın üstünden ayırmışım. Şimdi burayı arkadaşlar böyle tarıyoruz. Taramadan önce ilk önce bir nemlendiriyoruz saçımızı, bir yan dinliyoruz. Elektriklerimizi almamız için. Evet, burada kabarıklık istiyor musunuz?
Çok değil, biraz.
Birazcık istiyormuş müşterimiz. Evet, ne yapıyoruz? Çok sadece şu üst kısmına hafif bir krep atıyoruz. O da şeyden dolayı hafif kabarıklık olsun diye. En üst kısmını atmayacaksınız. Bakalım. İyi mi ayrımımız?
Hı hı.
Tamam. Sonra arkadaşlar burada ilk önce şöyle ayrımımızı yaptıktan sonra ilk önce burada çiziğimizi atacağız. Öbür tarafa geç. Çiziğimizi atmadan önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Saçımızı bir ıslak gazlı sprey olmayanla, gazsız spreyle bir ıslatıyoruz. Sonra arkadaşlar buradan
Kolay gelsin.
hoş geldiniz. Kademe kademe.
Önce öleceğim.
Burada arkadaşlar tekrardan elinizi nemlendirin. Bir yantin veya serum sürebilirsiniz. Çünkü sprey sıktığımız için.
Bir boka da yaramıyorlar. Anca oturup Ama her şeyde gidiyor. Ağzının başından gidiyor.
Böyle elimizle yolunu oluşturuyoruz.
Pekmezde varsa içine limon damlatın.
Sonra buradan gazsız olan spreyimizle tekrardan
İçine limon dökün.
yolundan devam ederek devam ediyoruz. Sadece geçici olarak şuraya bir tutturalım. Kaymasın. Evet, sonra bir gazlı sprey tutuşturması. Evet, sıra geldi öbür tarafımıza. Aynı şekilde şu üst kısmını arkadaşlar bırakıyoruz. Ondan sonrakilere hafif krepemizi atıyoruz. Tabii bunu yapmadan önce şurayı artık burayla bizim işimiz bittiği için şuradan saklıyoruz. Alt kısmına ne yapıyoruz? Burada gene aynı şekilde tokayla uç kısmını böyle sarıyoruz arkadaşlar. Buradan iç hazneyi saklıyoruz. Sonra buralara gizli firketeler atacağız. Evet, gel bu tarafa. Gel buraya gel. Saçımızı iyicene taradık. Geldik. Hop attık. Atmadan önce ilk önce şurayı şöyle iyicene getirdikten sonra bakın. Hop attık. Gene aynı şekilde. Evet. Gene burada çiziğimizi başlıyoruz. Şöyle.
Bakın parmağımla da yol yapıyorum. Yine aynı şekilde çiziğimizi aldık. Evet, yine aynı şekilde çiziğimizi alıyoruz. Yine aynı şekilde burada gene çiziğimizi belirleştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Spreyimizi sıkıyoruz. Ne yapıyoruz? Gene aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. Yine aynı şekilde.
Kim beni görse beni tanımıyorlar. Şaşırıyorlar. Diyorlar, aa ben çocuklar nerede?
Bakın böyle. İki parmağımla tekrardan yolumu çiziyorum. Yani arasındaki o şeyleri, tüneklikleri falan. Şimdi burada şöyle
Vicdan yok ya. Hadi.
Gazlı spreyimizde şu. Şimdi burada sadece yerimizdeki şey belli olsun diye
Yürü kız, o koşsun gelsin. Bence sallana sallana gidelim. Hadi Zilan, yürünü çıkartıyoruz, öbürü kaldı. Hadi aşkım kolay gelsin canım benim. İyileştirin ama. Zilan yürü.
Evde bir sürü hasta çocuk var.
Hasta çocuk varmış, burada geziyorlar. Arkadaş git evine, hastanla ilgilen. Diyeceksiniz nasıl bir kuaförsünüz. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlarmış. Değil mi hanımefendi?
Aynen.
Bakın aşağı doğru aldım. Gazsız spreyimi şöyle sıkıyorum. Sadece şöyle yapıyorum. Buradan da arkadaşlar gene başını öne doğru eğdiriyoruz. Buradan böyle alıyoruz. Bakın orta kısmından sadece tokamızı aldık.
Yanında değil ha.
Koyduk. Bu uç kısmını da gene aynı şekilde toka yardımıyla aldık. 1, 2, 3 yaptık. Alttan koyduk. Ondan sonra arkadaşlar spreyimizi yaptık. Buradan bir geçişimizi sağlamış olduk. Buradan da şöyle elimizle spreyimizin yerinden böyle götürüyoruz. Evet. Bu geçişte böyle tamamlamış olduk. Evet, başını kaldır. Şöyle iyicene spreyimizi sıkalım. Evet, geldik gizli firketeye değil mi arkadaşlar? Nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar buradan şöyle atıyoruz. Buradan da aynı şekilde atıyorum. Bakın buradan da aynı şekilde atıyorum. Buradan da aldım. Aynı şekilde buradan da atıyorum. Tam tokanın yer şeyine geldi. Ha.
Evet, son kez şöyle parmağımızla tekrardan geçiyoruz. Evet. Sonra firketelerimizi yavaş yavaş çekiyoruz. Aldığımız yerdeki firketelere son kez bir sprey sıkıyoruz. Evet. Şöyle bakalım. Evet.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Evet. Nasıl olmuş arkadaşlar?
Güzel. Harika.
Evet.